Ah. Atayım bari. Kızım.
Efendim anne.
Şey yapalım dur. Gel yardım et, şunu yerinden kaldıralım.
Neden ki anne ya?
Aa, öylesine çünkü. Buzdolabını düşürdü. Azıcık şöyle yap, tamam.
Ha, tamam.
Onları da yerine koyalım.
Evet. Tamam anne, her şey bana yakın yapın.
Hadi. Kızım şunu da yardım et. Neyse ben bunu yaparım.
Tamam, ben de şunu alayım.
Kızım o tarafa değil ya kızım. Gel bu tarafa koy.
Bu tarafa, bu tarafa ben.
Kızım. Tamam.
Yoruldum ya. Tamamdır.
Hmm. Dur kızım şunu şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım.
Anne senin yanına geleceğim.
Şunu şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım.
Ay dur, senin yanına geleyim. Ay pardon, bak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Anne kendime, anne beni al. Ah düştüm. Anne.
Gel kızım.
Öf anne.
İyi misin kızım?
İyiyim. Çok sıcak.
Evet neyse. Şunu düzeltelim. Hadi.
Merhaba arkadaşlar. Beni görüyorsunuz.
Arkadaşlar abone olun ki daha fazla video yapabiliriz.
Evet.
Tamam.
Tamam. Ay.
Hmm.
Ih be. Ev işleri hep bana kalıyor.
Kızım ben dışarıya çıkıyorum.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
O yüzden
Yemek mi hazırlayayım? Yok ben.
dikkatlice otur. Üstündeki ayrıca kızım benim. Verir misin? Üstündekini.
Hayır anne.
Hava çok soğuk kızım.
Ee, ay.
Ver üstündekini.
Ay.
Değiştirelim.
Ay anne. Ama ben bu ülkeyi çok seviyorum. Soğuksa neden alıyorsun? Salak.
Evet, değiştirdim.
Merhaba arkadaşlar. Ben de. Bakın İspanyol paçama burada.
Arkadaşlar abone olun. Daha çok video istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Kaç kere söyledim bunu anne ya.
Ama abone olmuyorlar, ne yapayım?
Ee, neyse ben yemek hazırlayacağım. Pisi pisi pisi.
Bizim kızım.
Anne sen bir yere gidecektin.
Hı hı.
Gitsene. Ben evde kalırım.
Hmm, bekle şunu bağlayayım. Arkamı bağlayayım.
Şunu kapat. Şunu kapatayım. Bunu açayım. Tamam.
Al. Yemek yemek. Ya yemek nerede anne?
Tamamdır. Kızım gidiyorum ben, görüşürüz.
Bay bay anne.
Ha, dur ayakkabıları da alayım. Ayakkabılar burada. Topuklu giyineceğim.
Neden? Anne. E, yemek pişsin, ben yemeğimi yiyeyim, sonrası senin yanına geleceğim.
Hayır kızım, benim yanıma gelme.
Anne o zaman başka bir yere gidelim arkadaşlarımla.
Hayır.
Anne bu ne?
Kızım gidemezsin. Hiçbir yere gidemezsin.
Anne sen sıkılıyorsun.
Kızım ben anneyim. Birazdan geleceğim zaten. İş yapıyorum.
Ay ben de yemek alacağım işte orada. Arkadaşlarımla buluşmayacağım. Şaka yaptım sana. Aa. Oh yemeğimi de yedim bari. Yemeğimi de yedim. Oh tamam. Yemeğimi yedim. Ya şu bulaşıkları yıkamayı sevmiyorum ya. Of. Neyse. Yıkadım bari. Şunu da yıkayayım.
Kızım ben geldim.
Hoş geldin anne. Anne sen yemeğe, sen kendine yemek hazırla. Ben benim gitmem lazım acil.
Ben yedim zaten. Nereye gidiyorsun kızım ayrıca?
Anne arkadaşım hastalanmış, onun yanına gidiyorum. Ayakkabımı da giymem lazım.
Tamam, benim de ayakkabımı çıkartmam lazım. Ya.
Merhaba.
Çıkarttım, yerine koyayım. Hemen.
Ay anne ben ayakkabılarımı aldım.
Dım dım dım. Yerine koyayım hemen. Koydum. Evet işte. Hmm, bakalım. Sandalyemiz yok. Evet. Merhaba arkadaşlar.
Ay.
Şimdi ayarlayayım videoyu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj yapacağız. Şimdi arkadaşlar.
Anne benim makyaj malzemelerimi karıştırma.
Şimdi rujumuzu gözlerimizi süreyim.
Anne ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Ve bitti arkadaşlar. Ve görüşürüz. Bitti. <laughs> Çok güzel video çektim. Neyse. Şimdi yemek hazırlayacağım. Yemek hazır.
Anne ben geldim.
Hmm. Hoş geldin kızım.
Anne sen yemek mi yedin?
Evet.
Anne ben dışarı e, şu, e, bir tane evden bir şey almıştım. Aldım, tamam mı? Ben çıkıyorum.
Kızım hadi geç oldu artık. Uyku zamanı, hadi gel uyuyalım.
Tamam.
Ben yanlışlıkla ayakkabılı uyumuşum. Ben şimdi sabah olmuş, ben uyanmışım.
on saat sonra. Hmm, kızım tatile çıkıyoruz.
Efendim anne. Hayır hayır, ben bu evden ayrılmak istemiyorum.
Kızım tatile çıkacağız alt tarafa. Beş gün falan sürecek.
Yay.
Denize falan gideceğiz.
Ne beş gün olamaz.
Hadi gel. Gidelim.
Anne ayakkabıları nereden alacağız? Ay.
Ayakkabımızı giyine gidelim.
İyi ayakkabılarımı alayım. En sevdiğim favori ayakkabılarım. Anne seninkileri giyindim. Seninkiler hani oluyordu ya sana.
Evet.
İşte onları giyindim. Benim yoksa ayakkabım yoktu. Evet giyindim anne. Ah. Anne ben gidiyorum. Çıkıyorum. Oh, bu da benim de.
Kızım aslında biz hiç geri dönmeyeceğiz.
Ne? Yepu.
bir Nisan.
Yes yes.
Geri döneceğiz tabii ki.
Üf anne ya.
Bugün bir Nisan. <laughs> Şükür ya, bugün de bir Nisan değil. Bugün sekiz Temmuz. Heh. Hadi gidelim.
Anne ben kaçıyorum.
Hadi gidelim kızım, gel. Gel kızım, elinden tut.
Ay, anne ben kendim yürüyebiliyorum. Hatırlamıyorum da.
Bir yıl sonra. Yok yok pardon. Ee, pardon pardon. Ee, a few moments later. Kızım hadi çabuk ol.
Anne geldim bile ben eve. Kör müsün?
Ee, kızım anneyle böyle konuşulmaz. Dans öğrendim arkadaşlar, şimdi yapacağım.
Ben...
Bakın çak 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 çak. Çak çak ve çak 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 çak. Aa düştüm.
<laughs>
Kızım.
Ay çok komikti.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Sakın.
Sizleri seviyoruz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah düştüm be.
Görüşürüz. Kapatacağım.
Bay bay.
Çık, ben kapatacağım.
Ya ben kapat.
Kapat.